Kalkülüs bir finalde çıkabilecek sorular üç. Bu videomuzda Kalkülüs bir dersinden final sınavlarında karşımıza gelebilecek İngilizce bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Evaluate the integrals below demiş. A şıkkında ve B şıkkında iki tane integralimiz olacak. Öncelikle A şıkkındakine bakalım. İntegralin içinde x eksi bir bölü x artı iki çarpı x artı bir var. Kesirli bir integral ile karşı karşıyayız. Pay polinom, paydamız polinom ve payda hazır bir şekilde çarpanlarına ayrılmış durumda. Paydanın derecesi daha büyükken payda çarpanlarına ayrılabiliyorsa basit kesirlere ayırma ile bu soru çözülür. Zaten çok net bir biçimde görülsün diye de paydayı iki tane şeyin çarpım biçiminde yazmışlar. İlk iş basit kesirlere ayırarak başlıyoruz. X eksi bir bölü x artı iki çarpı x artı bir. Bir final sınavına giderken finalde gelebilecek integral sorularında basit kesirlere ayırmayı direkt beklemeliyiz. En sevilenlerden birisidir. Paydadaki çarpanların ikisi de birinci derece. O yüzden yukarılarına A, B gibi sadece birer tane harf koyup toplam durumunda yazacağız bunları. B bölü x artı bir. Bunu x artı bir ile, bunu x artı iki ile genişletip paydaları atacağız. İki tarafında paydası aynı olduğu için üstlerinin de aynı olması gerekecek. Bu sayede A ve B'yi bulacağız. X eksi bir eşittir. X artı bir ile buradaki A'yı çarparsak A X artı A. X artı iki ile B'yi çarparsak Bx artı iki B. Buradaki x'li sol taraftaki x'liyi verecek. Bu x'in katsayısı A, bu x'in katsayısı B, A artı B diyelim. Sadece katsayılar üzerinden ilerliyoruz. Buradaki x'in katsayısı bir. Buradaki sabit A, buradaki sabit iki B, buradaki sabit eksi bir. Yukarıdakini eksi ile çarpalım ve toplayalım. Eksi A eksi B eşittir bir, eksi bir. A artı iki B eşittir eksi bir. Topladığımızda A'lar birbirini götürdü. B eşittir eksi iki kaldı. B yerine götürüp şurada eksi ikiyi koyarsak, karşıya atarsak A ise üç oldu. Şimdi bu integralin içine parçalanmış halini yazıyoruz. üç bölü x artı iki artı B yerine eksi ikiyi koyduk. Eksi iki bölü x artı bir. Sayı bölü birinci derece olan integraller sonucu ln çıkan integrallerdir. üç bölü x artı iki, üç çarpı üçü integralin dışında düşünüyoruz. Ln mutlak değer içinde x artı iki. Eksi ikiyi dışarıda düşünüyoruz. Ln mutlak değer x artı bir artı c. Oldukça basit bir integral alma sorusuydu.
Geldik şimdi B şıkkımıza. Bir belirli integralle karşı karşıyayız. ikiden üçe bir bölü karekök içinde üç eksi x dx. Burada dikkatimizi bir şeyin hemen çekmesi gerekiyor. Üst sınır tanımsızlık yapıyor. Tanımsızlık yapıyor. Bu bir genelleştirilmiş integraldir. Sayıların tanımsız yaptığı genelleştirilmiş integral. Burada bunu eğer limite çevirerek çözmeye başlamazsak puan alamayız. Bunun farkına varmalıyız. Şuursuzca soru çözmek yerine bir sınırlardan herhangi biri uç noktaları tanımsız yapar mı veya aradaki bir şey tanımsız yapar mı kontrol etmeliyiz. Üst sınır tanımsız yapmış. Limit t üçe üst sınır tanımsız yaparsa üst sınıra soldan yaklaşıyor bu aradaki değerler. üçün sağ tarafı üstündeki değerler bu integralde yok zaten. Alt taraf tanımsız yaparsa ikiye sağdan yaklaşırız. Buradaki üçün yerine t diyoruz. bir bölü karekök içinde üç eksi x dx. Bu şekilde çözmeyip direkt çözerseniz de birçoğunuz bununla çözdüğümüzdeki aynı sonucu bulacaksınız. Fakat puan verilmeyecek. Çünkü burada beklenti bu şekilde çözülmesi. Onun bir birkaç tane ufak tefek nedeni var. Şimdi onlarla uğraşmayalım. Biz çözümümüze odaklanalım. Buradaki integrali nasıl alabiliriz? Kökün içine u denilerek şu integrali bir kenarda alalım biz. Sınırlar olmadan. Böyle işler yapabilirsiniz sınavda. Kenara gidersiniz. Şuna bir u diyelim kökün içine. üç eksi x'e u dedik. Du bölü dx. Bu tarafın x'e göre türevini aldık eksi bir. Du eşittir eksi dx oldu. Yani buradaki dx yerine eksi du yazacağız. Yapalım şimdi bu integralde bunu. Kökün içine u dedik. bir bölü kök u oldu. Dx yerine de eksi du dedik. Bunu yukarıya u üzeri eksi bir bölü iki, u üzeri bir bölü ikidir. Bu yukarı çevirip öyle integralini alacağız. Şu eksiyi de integralin dışına atalım. U üzeri eksi bir bölü iki du oldu bu. Üssü bir artırıp oluşan üsse böleceğiz. bir bölü iki bölü bir bölü iki. Eksi iki, bunu ters çevirdiğimizde kök u olarak sonucu bulduk. U dediğimiz şey üç eksi x, onu da yerine yazarsak. Tamam. Bu integrali aldık şimdi. Bunun karşısında şöyle şuradan şöyle bir şey çekeyim. Şuradan devam edelim. Limit t üçe soldan yaklaşırken buradaki integrali aldığımız için bunu yazıyoruz. Eksi iki kök içinde üç eksi x. Bunda t ve iki koyacağız. T'yi koyalım önce. Limit t üçe soldan yaklaşırken t'yi koyarsak eksi iki kök üç eksi t.
Eksi, eksi diyeceğimiz için buradan da artı oldu. iki kök ikiyi koyarsak bir. Şimdi devam edersek buradaki üçü de götürüp yerine koyacak olursak burası eksi iki kök üç koyarsak burada içeriye sıfır oluyor. Normalde burada üçe soldan bir şey koyduğumuz için, üçten hafif küçük bir şey koyduğumuz için bu sıfırın sağı oluyor. Yani tanımsızlık oluşturmuyor orada. Artı oraya direkt sıfır diyebilirsiniz. Öyle göstermenize gerek yok. Kök bir bir ediyor iki. Burası yani sıfır ediyor. Buradan da sonucumuz iki geliyor. Bu integralimizin sonucu ikidir. Bu genelleştirilmiş integralin sonucu sabit sayı çıktığı için bu convergent'tır. Soru sormamış ama gene de biz bir konuşmuş olalım. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.